Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in dokunulmazlığının olmaması ile tehdit edildiğini, aynı tehdidin Kemal Kılıçdaroğlu için de yapıldığını ileri sürdü. Halk TV'de Fatih Ertürk ile Günün Raporu'na konuk olan Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ, gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Özdağ, 31 Mart yerel seçimleri öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İYİ Parti lideri Akşener'i dokunulmazlığının olmaması ile tehdit ettiğini belirterek Erdoğan'ın aynı tehdidi Kılıçdaroğlu'na da yaptığını ifade etti. Özdağ sözlerini şöyle sürdürdü. Erdoğan Kılıçdaroğlu'na ne dedi? "Sizin dokunulmazlığınızı kaldıracağız." dedi. Biliyorsunuz parlamentoda anayasa değişti. Vekillerin dokunulmazlığı değişti. Burada Cumhuriyet Halk Partisi zamanı doğru okuyamadı. Şimdi Kılıçdaroğlu'nu büyük bir tehlike bekliyor. Sayın Kılıçdaroğlu tutuklanabilir Türkiye'de. Yanılmıyorsam Kılıçdaroğlu'nun 39'a yakın fezlekesi var. Sayın Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanı iken tutuklanabilir.